Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuklarınız okuldan geldiğinde hemen hazırlayabileceğiniz pizza tarifiyle geldim. Gelelim yapılışına. İlk başta sosuyla başlıyoruz arkadaşlar. Sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığına yakın kekik, şöyle bir karıştıralım. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ve 3 diş sarımsağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu da içine ilave edelim. Sosumu şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Sosuma biraz da tuz ekleyeceğim. Tuz ekliyorum arkadaşlar. Sosa az bir şey su ekliyorum ki salçanın biraz açılması için. Suyu ekledikten sonra salça daha kolay açılıyor. Fırın tepsisine tost ekmeklerini dizelim arkadaşlar. Ben bunu çok sık yapıyorum. Tost ekmeği aldığımızda mutlaka bundan yaparım. Yoğurup hamur yapıp yapmaktansa yani bu tost ekmekleriyle yapmak hem daha lezzetli hem daha pratik, zamandan tasarruf hem de kolaycacıkça hemencecikçe oluyor. Şimdi sosumuzu şöyle eşit miktarlarda tost ekmeklerinin üzerine yayalım arkadaşlar. Ve fırça yardımıyla yayalım. Güzelce her tarafına yaydıktan sonra malzemelerimizi artık üzerlerine koymaya başlayabiliriz. İlk başta olmazsa olmazımız kaşarımızı şöyle bir eşit miktarlarda ekmeklerin üzerine yayalım arkadaşlar. Daha sonra buzluktan çıkarttığım mısırlar vardı. Mısırlardan koydum. Konserve mısır almak istemiyorum işin açıkçası. Bizim bahçede yetişen mısırlardan biraz koymuştum. Bu mısırı çok sevmiyor çocuklar. O yüzden çok az koydum. Diğer mısırdansa bu mısır daha iyi diye bundan kullandım arkadaşlar. Şimdi yeşil zeytinim var. Eşit miktarlarda yeşil zeytini de böyle koyuyorum. Şimdi siyah zeytinleri eşit miktarda dağıtalım.
Kapya biberim vardı. Kapya biberden de küçük küçük doğradım. Onlardan da ekledim. Lezzet katıyor arkadaşlar. En son olarak da sucukları ekleyelim. Arkadaşlar biz artık hazır dışarıdan sucuk almıyoruz. Kasapta yapılan sucuklardan alıyoruz. Bildiğimiz kasap sucuklarından alıyoruz. Salam ve sosisi eve hiç sokmuyoruz artık arkadaşlar. Siz yiyorsunuzdur, salam veya sosis de kullanabilirsiniz. Ama ben çocuklara yaptığım için işin açıkçası salam ve sosis kullanmıyorum. Almamaya gayret gösteriyorum. Çocuklar çok istiyor, çok seviyor. En kalitelisini alsak bile sağlıksız. O yüzden çok kullanmıyorum arkadaşlar. Sucuk da dediğim gibi kasap sucuk kullanıyoruz. Bildiğimiz, tanıdığımız kasaptan alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sucukları da yerleştirdikten sonra artık fırına verebiliriz arkadaşlar. Fırında ya 20-25 dakika kadar kızartacağız. Pizzalar fırından çıktı. Biraz soğukluğu geçti. Şimdi tam hazırlar. Çocuklar da tam okuldan gelmek üzere. Şimdi sofra kuracağım ve yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar çocuklar okuldan gelince bazen benden cici şeyler istiyorlar. Yemek yemek istemiyorlar. Ben de arada sırada böyle şeyler yapıyorum. Sizler de tarifi denerseniz, yaparsanız mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.